Merhaba arkadaşlar, bugün hepinize beraber tekrardan birlikte. Arkadaşlar bugün Ragdoll yirmi oyununda gördüğünüz gibi artık boyutumuz yüz oldu. Ben video içinde bayağı bir oynadım. Boyutumuz yüz oldu, dokuz bin on beş ragdoll'umuz olmuş. Şu şey, lider tablosuna girmiş miyiz bir bakalım. En aşağılara bakalım, yüzüncünün kırk bin üç yüz otuz altı tane ragdoll var, yok artık. Kazanmaları zaten giremeyiz. Çünkü orada bin üç yüz yetmiş istiyor. Yani çok fazla şeyler lazım. Ama arkadaşlar ben, ben arkadaşlar bu gördüğünüz şeyler otoklik. Biri mesela göstereyim mi şimdi size? Şunların yanına gelelim. Arkadaşlar geldik şimdi bunların yanına. Bakın bunu buraya çektim ben. Arkadaşlar bu otomatik olarak tıklıyor. Hemen. Yani bizim tıklamamıza hiç gerek kalmıyor. Arkadaşlar uygulamanın adı Auto, Autoclick. Play Store'a yazarsanız direkt bulabilirsiniz. O autoclick de bazen sıkıntı olabiliyor. Mesela ekran sıkıntısı. Ben gidiyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar şimdi benim çok büyük hedeflerim var. Ben şuraya bir kere çıkmıştım. Şu en büyük olan yere. Bir kere çıktım ben oraya. Arkadaşlar şimdi hangi yere çıksam diye kararsız kaldım. Da. Hı.
Misafirlerimiz oyunları çok seviyor da. E ben de biraz oyun ikram edeyim dedim.
Heh. Ben burada yapacağım. Ben buradan vazgeçemiyorum resmen. Burası çok kolay oluyor arkadaşlar hem. Acayip kolay oluyor. Arkadaşlar Roblox'ta başka hangi oyunların gelmesini isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi şöyle şey çıkıyor. Ha, bunu bir saniye. Bunu aya, bu ayar şeyi var. Ben bir milisaniye yaptım arkadaşlar. En az bir milisaniye oluyor. Saniye dakika var. Dakikayı seçmeyeceğim. Ben bir milisaniye, bir milisaniye. Böyle hata veriyor ama yani o bir milisaniye oluyor. Merak etmeyin siz. Hmm.
Biz Meryem'le anlaşmayı yapıyoruz şimdi.
Arkadaşlar bu, bu şeyi bulmak bana çok yararlı oldu. Çünkü hemen böyle kendi kendine otomatik tıklıyor. Siz de kullanabilirsiniz bunu.
Hediyesini unuttum Mete. Aa, teşekkürler Mete, hiç gerek yoktu. Hoşça kal Mine. Sana bir hediyem var. Öyle mi? Bugün misafirlerimin yanında bana çok yardımcı oldun.
Arkadaşlar ben direkt bekliyorum. Bu kendi kendine hemen yok oluyor. Yani ben böyle bu, bu uygulamayı iyi ki bulmuşum. Çok olumlu sonuçlar veriyor. Gerçekten. Şimdi bir bölümleri ben bunları yapıyorum yapıyorum da bakın arkadaşlar, bak bir, bakın biri geldi gene. Hemen benim yanıma biri geliyor ya. Vallahi diyorum ya. Hemen geliyorlar ha. Hemen görüp geliyorlar. Arkadaşlar benim artık hedefim bu oyunda sıralamaya girebilmek ragdoll yapımında. Ama yani kırk binde şey istiyor. Ama arkadaşlar ben oyunu oynamaya başladım. iki hafta falan oldu yaklaşık. iki haftada on bin falan yaptıysam daha da yaparım ben. Bir arkadaşlık isteği atmış bana. Kabul et diyorum. Oyun kastı. Bir dakika. yirmi saniyede çok kasıyor ya. Arkadaşlar bir saniye çok kasıyor, oynanmıyor. Onun için kırk milisaniyeye çekin. kırk milisaniye en iyisi bence. Arkadaşlar oyunda oyunu böyle hemen hızlıca oluyor. Onun için ben çok memnunum vallahi. Çok memnunum. Kendi kendine oluyor yani. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor.
Şeye çıkabilir miyim acaba? Bir bakayım. Oyun öyle bug'a giriyor ki. Aa, açmış bunlar. Arkadaşlar oyun öyle bug'a girdi ki görünmez oldum. Aa, bir dakika. Şuradan alırsak. Aa, burada kaldım. Arkadaşlar burada kaldım. Hmm, kaldım burada. Bir asıl kötü yanı görünmez oldum ya. Ha, şu, şu. Arkadaşlar şu anda görünmeziz. Görür, görünmüyoruz. Burası acayip bug'a girdi. Oyun kasıyor. Ya da yok ya. Ben burada yapmayacağım. Arkadaşlar benim aklımda bir şey var ve kıyafet nasıl gidiyor? Oyun o kadar kastı ki kıyafetim gitmiş. Kıyafetim gelmiyor ya. Arkadaşlar oyun o kadar çok kastı ki. Bir anda kıyafetim gitti. Hemen ragdollları yapalım. Hemen çıkalım şuraya. Bence çıkarız. Çocuk çıktı. Burayı ben kendim çıkarım. Şuradan da çıkarım. Takıldık. Oyun çok kasıyor arkadaşlar.
Ah, sesli pepanino.
Kıyafetim gelmiş. Buradan şu anda çıkamıyor. Bu çocuk nasıl hediye çıkıyor? Hile mi açmış bu?
Senin ne işin var?
Bak gene hediye çıktı. Sinir oldum bu çocuğa. Hı, burada takılmışlar. Burası için en sorun burası. Ben hemen otomatik kliği açtım. Burada otomatik klik oluyor. Aa, iki saat ne var ya? Oyun gene bug'a giriyor.
Arkadaşlar eğer bana arkadaşlık isteği göndermek isterseniz adımı zaten biliyorsunuz. Kardeşimin adını koydum hesaba. Emir Lord beş. Bakın buyum ben. Emir Lord beş yazdınız mı? Biraz slow. Arkadaşlık isteği göndermeyi kabul ettim. Bodrum'da büyük olduğum için herkes bana arkadaşlık isteği gönderiyor nedense. Biraz garip. Şimdi nereye gidecektik? Millet de oraya otomatik şeylerini bırak. Biri başka, başka bir yerde mi otomatik kalmış yoksa acaba? Allah Allah. Neyse bilmiyorum hiç. Şimdi şurayı son bir kez daha geçelim. Arkadaşlar burayı geçiyoruz hemen dedik. Burada iki üç tane ragdoll bırakmamız lazım oluyor. Şunlar bıraksın, ben direkt zıplayacağım. Bu çocuk oradaki yeni nasıl açtılar ya? Allah Allah. Neyse ben açtım bu sefer. Sonunda bir yer açabildim. Hmm. Burada biraz daha yapmamız lazım. Buradakiler silinmiş gitmiş. Onun için böyle yapmamız lazım burada. Ben buraya al bekleyin, hemen çıkarım buradan. Arkadaşlar böyle çok beraber gittiğiniz zaman da şey oyun kasıyor değil mi? Ben de çok kasıyor bu oyunu böyle. Ay. Ah, arkadaşlar çıkamıyor. Ah. Çok şükür. Arkadaşlar buraya çıkalım. O yüzden hemen aktif hale getiriyorum. Ve bekliyorum birazcık. Hemen dizik oluyor zaten. Böyle çok basit oluyor. Ay. Hemen bekliyorum. Direkt kendi kendine oluyor. Oluyor.
Bu, şey, bu şekilde çok güzel oluyor.
Oo.
Heh, işte açmışlar.
Bana. Yani.
Ve evet arkadaşlar, bu videoyu da böyle bitirelim. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız abone like, like atarsanız sevinirim.
Köpek
Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar ayrıca başka hangi oyunları çekmeyi istediğinizi yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.